İyi bir haberle gelmiyorsan hiç gelme Fuat.
Ben haberi söyleyeyim, iyi mi kötü mü sen kendin karar ver. Varol Kalaycı sözünü tuttu. Silahları tedarik etmiş.
Bu iyi haber Fuat. Peki bu kadar kısa sürede bu silahları nasıl bulmuş bu? Neresi burası? İstanbul'da mı silahlar?
Harbi'nin deposu. Harbi arkamızdan iş çevirmiş. İskender'in kaybettiği silahlar yenmiş. Oyuncak yani. Harbi asıl silahları karayoluyla getirmiş.
Vay çakal. Arkamıza dolanmış. Bir de itibarım diye benden oğlumun kellesini istiyor ha?
Efendim?
İskender neredesin?
Bir arkadaşımın yanındayım.
Hemen şirkete gel. Silahları temin ettik.
Nasıl? Kimden temin ettik?
Harbi bizi ketenpeleye getirmiş. Sevkiyatta gelen silahlar oyuncakmış.
Varol neden bize böyle bir kıyak yapıyor?
Asıl soru, Varol Harbi'ye neden böyle bir kazık atsın?
Ruslar Harbi'yi çizmek istiyor olabilir mi?
Birilerinin çizmek istediği kesin ama Ruslar mı, bizim istihbarat mı belli değil.
Ruslar işte baba. Anladılar ki Harbi bizim istihbaratla anlaştı. Çiziyorlar.
İskender, aç biraz gözünü. Harbi'nin devletle bir bağ olduğuna dair bir şey var mı elimizde? Böyle şeyler tahminle düşünmekle olmaz. Bilmek lazım.
Sen bizim istihbarata gitmiyor muydun baba? Aksi olsa Varol'u niye devreye soksunlar?
Ben Gürkan Bey'e gidiyordum. Gürkan Bey istihbaratın resmi yüzü. Bir de gayri resmi yüzü var.
Bizim tekneye operasyon yapan adam. Bu herifin derdi ne? Bizim teknemizi basan adam bize niye iyilik yapıyor?
Bizi mi destekliyor yoksa Harbi'ye mi ayar veriyor?
Neyse. Silahları alın, kurduğu tezgahı harbinin başına yıkın. Sonra düşünürüz kimin ne plan yaptığını.
Sen bana icraat de baba. Ben icraatımı yapayım. Sonra kim ne konuşuyorsa konuşsun.
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Buyurun.
Al bunu hacı. Yüreği nasıl geldi? Geçmiş olsun. Allah iyilik versin.
Eyvallah.
İntikamını almayı nasip etsin.
O yüzden buradayım. Ali Ekber'i vuranların kim olduğunu bildiğinizi söyledi arkadaş.
Bunlar basit adamlar değil. Gerçi sen işin arkasında kim var öğrenmişsin. Buna rağmen üstüne gideceğim diyorsan hacı versin eşkallerini.
Benim bir bileğim var, bir de yüreğim. Onlara da yeter. Onların arkalarında kim varsa onlara da yeter. Merak etmeyin.
Hacı, getir eşkalleri. Yeğenim, yüreğinin bileğinin önüne taş koyma.
Bize bu iyiliği niye yapıyorsunuz? Karşılığında ne bekliyorsunuz?
Bak yeğen, ben sizin yaşınızdayken bir büyüğüm aynen bana böyle bir iyilik yaptı. Onu hayatım boyunca unutmadım. Hep büyüğüm bildim. Şimdi ben büyüdüm, vazifemi yapıyorum. Gerisi sizin tiniyetinize kalmış.
Biz bize yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmayız. Bedeli ne olursa olsun aynıyla cevap veririz.
Eyvallah.
Şimdi müsaade varsa alınacak bir intikamımız var.
Yolun açık olsun.
İlaçla yapabileceklerimizin sonuna geldik Güler Hanım. Maalesef istediğimiz gibi gitmedi tedavimiz. Ameliyatı denemek zorundayız.
Ameliyat son çare demiştiniz. Demek sona yaklaşıyoruz. Peki başarı şansımız ne kadar?
Pek yüksek değil. Ama tek şansımız bu. Onun için denemenizi öneririm.
Sen ne dersin Sema?
Ben sizin kararınızın ne olduğunu biliyorum Güler Hanım. İnanmadığınız bir ameliyat size fayda getirmeyecektir.
Tatar hiçbir şey bilmeyecek. Rutin tedavimiz devam ediyor. Yani her şey yolunda gidiyor.
Aman Güler Hanım, ben bunu nasıl saklarım Ahmet Bey'den? Öğrenirse bedelini çok ağır ödetir bana.
Ben her şeyi ayarladım. Tatar siz söylemediğiniz sürece hiçbir şey bilmeyecek. Ama eğer siz söylerseniz ben daha kötü bedel ödetirim. Bunu aklınızdan çıkarmayın. İyi günler.
Hayırdır tertip?
Tatar bir taş attı kuyuya. Şimdi yedi akıllı bekliyoruz ki çıkarsın. Daha ne kadar bekleyeceğiz Tatar?
İnsan sıkıntıdayken vakit geçmek bilmiyor değil mi Harbi?
Vallahi sizi bilmem ama benim işim gücüm var.
Henüz öldürecek bir şey yok Harbi. Biz de mecbur biraz vakit öldüreceğiz.
Zaman geçtikçe sinirler daha çok gerilecek. Bu gerginliğe son vermek senin elinde Harbi.
Siz de mi tezgahın içindesiniz?
Lafını bil de konuş Harbi. 30 senelik dostluğu 30 saniyede yerle bir edeceksin.
Karşıma geçmiş beni ihanetle suçluyorsunuz. Sonra da dostluktan söz ediyorsunuz. O sizin dediğiniz 30 yıllık dostluğun hatırı olmasa burada, benim kendi evimde bana bunları söyleyebileceğinizi mi zannediyorsunuz?
Nereye Harbi?
Yeterince sabrımı zorladınız. Mesanemi zorlamayın en azından. Bir şey dökmem lazım. Kan dökmek yerine su dökmek evladır. Adamlarından haber var mı hacı?
Yok abi.
Nerede kaldı bu İskender? Hayır, depoyu basmış olsa şimdiye çoktan gelirdi.
Abi bize gelen yollarda tedbir alırız diye uzatıyor olabilir.
Tedbir aldın mı? Yok. İskender buraya gelecek olursa ilk onu öldüreceksiniz. Tatar'a evlat acısı yaşatmadan bana ölmek yok.
Tatar Ahmet'in adamları evi çeviriyorlar. Efendim bunlar her an birbirine girebilirler.
Ömer'le İskender Tatar'ın akıbeti?
İkisinden biri diğerini kaldırdı. Ama hangisi bilemiyoruz efendim.
Bileceksiniz aslanım. Bunun için buradasınız. Ömer Korkmaz birden ortaya çıkıp üçüncü kez operasyonumuza karışıyorsa nerede olduğunu bileceksiniz. Turgay. Silahları takip et. Baba yiğidi bul.
Emredersiniz efendim.
Sen kimsin Tatar, benim kapıma adam yiyorsun?
Hayırdır, İskender mi geldi?
Ne İskender yavaştı? Tatar bir oyun kurmuş, burada bir karmaşa yaratıp hepimizi öldürmek niyetinde.
Benim adamlarım tembihli. Buradan mermi sesi duymadan içeri tek kişi girmeyecek. Ama bu iş çözülmeden de buradan dışarı kimse çıkamayacak.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Bir haber yok mu? Neden aradığım kimseye ulaşamıyorum?
Güler Hanım, Fuat Bey'in ekibi evi çevirmiş. İskender Bey'in gelmesini bekliyorlar efendim.
Nerede bu çocuk?
Nereye gitti Ömer?
Bilmiyorum avukat hanım. Bana bir şey sorma dedi, gitti.
Niye insan nerede Mustafa amca?
Bilsem kalacak, gitme derdim avukat hanım. Ama insan bazı şeylere engel olamıyor.
Hacı'ya söyleyeyim de bir 52 getirsin. Nasılsa akşama kadar böyle oturacağız. İstersen okey de var Tatar.
Bıkmadın mı oynamaktan Harbi? Bize oynadığın sana yeter.
Bu durum hoş değil. İskender'i ara. Bu gerginliğe bir son verelim.
Eyvallah şiştim. İskender gelecekse gelsin, gelmeyecekse haber göndersin. Bizi de çektim bir girdabın içine. Çıkamıyoruz Tatar.
Ara şu Remzi'yi. İskender neden telefonlarına bakmıyormuş bir sor.
Demek boyundan büyük işlere kalkışmış ki çocuk. Mahcubiyetinden açamıyor. Fuat, altında kaldıysa yeğenim git çıkar.
Telefonu meşgul. Birazdan döner o bana.
Ya yok mu başka adamınız? O meşgulse diğerini ara. Allah Allah, Allah Allah.
Anladım. Size gelen bir şey olursa haber verirsen sevinirim. Polise intikal eden bir durum yok.
Buna da şükür.
Hüseyin Usta'ya mı sorsak? Belki Ömer ona bir şeyler söylemiştir.
Neyi söyleyecek?
Lokali yahu neyi olacak?
Nesini söyleyecek lokali? Nerede Ömer?
Bekleyeceğimiz kadar bekledik Tatar. Geldin masada bir saygısızlık yaptın. Sonra adamlarını kapıma dikip ikinci saygısızlığı yaptın. Üçüncüsüne müsaade etmem Tatar. Ya adamlarını toplayıp burada sana kesilecek cezaya razı olursun ya da ben hepinizi paketleyip göndermesini bilirim.
Hayırdır Harbi? Bisküvi mi paketliyorsun?
Benim sözüm Tatar'a. Sen niye üstüne alınıyorsun?
Üstüme geliyorsun, üstüme alınıyorum. Üstüme geleni çiğnerim Harbi.
Bizim bugün sağlıklı bir neticeye varmamız mümkün değil. Herkes sakin olsun. Tatar, adamlarını gönder. Dağılalım. Sonra hüküm vermek için yeniden toplanırız.
Yok Turan Bey. Tatar ne dedi? Bu mesele hallolmadan kimse buradan çıkmayacak dedi. Tetiği çekti. Mermi namludan çıktı. Ne oldu? Kör kurşun bize gelmekten vazgeçince mi serin kanlı olmaya karar verdiniz?